Birinci ve üçüncü sınıflarda genellikle sarı kartlar kullanılıyor arkadaşlar. Yani biz ilkokulda çoğunlukla bakın 1-3 seviyesinde neyi kullanıyormuşuz? Sarı kartları. Temel hareket becerilerini kullanıyormuşuz. Her yıl buradan neredeyse soru geliyor arkadaşlar. Şimdi bu sarı kartlara bir bakalım. Temel hareket becerileri neymiş? Yer değiştirme hareketleri var, dengeleme hareketleri var, nesne kontrolü gerektiren hareketler var. Bir de birleştirilmiş hareketler var arkadaşlar. Şimdi bunların da aslında mantığını anladığınızda başlığına bakarak hangi hareketin hangi başlık altında olabileceğini az çok tahmin edebiliyorsunuz. Mesela yer değiştirme hareketleri dediğine göre çocuk bir yerden başka bir yere gidecek değil mi? Konum değiştirmesi gerekiyor. Yer değiştirme diyoruz adı üstünde. O zaman yürüme bir, yürüme iki diyor. Mesela yürüme hareketleri, yürümeyi düşünün. Ben yürürken konum değiştirmiyor muyum? Yer değiştirmiyor muyum? Demek ki yürümeyi gördüğümde aklıma yer değiştirme hareketi gelecek. Yine koştuğumda arkadaşlar, koşarken ben ne yapıyorum? Yine yer değiştiriyorum değil mi? Bir yerden başka bir yere gidiyorum. O zaman koşma deyince aklıma yer değiştirme gelecek. Yine bakın atlama, sıçrama. Ben atladığımda atlama, sıçrama burada şeyle bu arada karıştırmayalım. Bakın dengeleme hareketlerinde atlama konma var. Burada atlama sıçrama var. Atlama sıçramada ben şöyle zıplıyorum, başka bir yere konuyorum. Yani yine yer değiştiriyorum. Atlama konmada da arkadaşlar zıplıyorum, yine aynı noktaya düşüyorum. Tamam mı? Biri atlama sıçrama, biri atlama tekrar aynı yere konma. Yine adım al sek. Arkadaşlar adım alıyorum adı üstünde, adım aldığıma göre yer değiştiriyorumdur. Galop kayma. Galop kayma da arkadaşlar yandan yana böyle yan yana <laughs> yine adım atarak ilerlemek demek. Onlara bakacağız birazdan. Burada da yine yer değiştirme var. Yuvarlanma. Çocuk yuvarlandığında yer değiştirmiş oluyor mu? Evet. Tırmanma. Ben mesela merdivenden tırmandığımı düşünün. Başlangıç noktayla bitiş noktam arasında fark var. Yani yer değiştirmiş oluyorum değil mi? Bunların zaten yer değiştirme olduğunu rahatlıkla anlıyor muyuz arkadaşlar? Ezberlememize gerek var mı? Yani size koşma dediğimde bunun yer değiştirme olduğunu rahatlıkla anlarsınız değil mi? Böyle düşünüyorum. O yüzden hani mantığını anlayalım. Geldik dengeleme hareketlerine. Burada da dengemi korumaya çalışacağım arkadaşlar. Tamam mı? Dengemi korumaya çalışacağım. Mesela eğildim. Eğilince ne oldu? Benim ağırlık noktam değişti. Yani dengemi korumaya çalışıyorum. Eğildiğimde düşmemeye çalışıyorum. Esnetme hareketleri bakın yine. Dönme, salınım. Yani ben bir yerden tuttum. Böyle ayaklarımı sallıyorum. Dengemi sağlamaya çalışıyorum. Ağırlık aktarımı. Ağırlık aktarımının ne olduğunu birazdan yine onun kartı üzerinden göstereceğim. Atlama, tekrar aynı yere konma. Başlama, durma mesela. Bir hareket yapıyorum, tekrar duruyorum, yapıyorum, duruyorum mesela. Hep dengemi korumaya çalışıyorum arkadaşlar burada. Yine statik ve dinamik dengeden bahsedeceğiz. Birisi hareketli, yani hareketliyken durmaktan bahsediyor. Birisinde de sabit bir hareket var. Duruş, oturuş, bunlar hep dengeyle ilgili. İtme, çekme, bakın yine dengeyle ilgili. Zaten genelde en çok karıştırılan dengeleme hareketleri oluyor. Bu arada birazdan ara vereceğim. Şu sayfayı bir konuşalım, ara vereceğim.
Yer değiştirme hareketleri çok kolay arkadaşlar. Nesne kontrolünde de hep bir araçla bir şeyler yapıyoruz. Birleştirilmiş hareketlerde hep oyun isimleri göreceksiniz. Yani bunlar dışında kalan hepsi dengeleme hareketi diyeceğim birazdan size. Hani dengeleme hareketleri çünkü unutulabiliyor. Acaba burada denge mi var, denge yok mu falan diye düşünülebiliyor. Şimdi ben birazdan diyeceğim size, yer değiştirme zaten cepte. Nesne kontrolünde de hep bir araçla bir şeyler yapıyor olacağız. Tamam mı? O da cepte. Birleştirilmiş hareketlere sağdan şöyle bir göz attığınızda bakın hep oyun isimleri var. O da cepte. İşte bunlar dışında kalanların hepsi dengeleme hareketi diyeceğiz. Böylelikle dengeleme hareketlerini karıştırmayacağız. O zaman hemen bakalım. Nesne kontrolü gerektiren hareketlere bakalım. Topa alışma çalışma. Bakın yine bir nesne var. Topla çalışmalar yapıyorum. Nesneyi kontrol etmeye çalışıyorum. Atma tutma. Topu attım tuttum. Yakalama. Topu yakaladım. Topu ayakla vurdum. Topu yuvarladım. Topu durdurdum, kontrol ettim. Top sürme, mesela basketbol topunu sürme ya da futbol topunu sürme. Raketle vurma. Bakın raket kullanıyorum. Yine bir top var. Uzun saplı araçla vurma. Bakın hepsinde top kullanıyorum. Öyle düşünün. Top, top, top. Yani bir araç var, bir nesne var. Onu kontrol etmeye çalışıyorum. Hani bu da o zaman cepte. Kolay dememin nedeni buydu. Bunu çok rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Birleştirilmiş hareketlere bakalım. Arkadaşlar birleştirilmiş hareketlerin hepsi, bakın şimdi okuyacağım. Hep oyun isimleri. Kuyruk yakalama, top toplama oyunu, bayrak yarışı oyunları, hedef oyunları, vurma atma oyunları, işte tutma oyunları, yuvarlama oyunları, tırtıl yakan topu, hareketli hedef vurma oyunları, oyunları, oyunları. Yani oyunlar birleştirilmiş hareket. Bunlar da cepte. O zaman arkadaşlar dengeleme hareketlerini artık karıştırır mıyız? Bakacaksın hemen. Bu nesne kontrolü mü? Değil. Bu yer değiştirme mi? Değil. Bu birleştirilmiş hareket mi? Değil. Ha, o zaman bu denge. Bitti mi? Bitti. Bence bu işi hallettik. Tamam mıdır?